Biraz böyle.
Merhaba.
Merhabalar, sizin isminiz?
Songül ben. 2014'ten beri geliyorum. 10 yıldır yaklaşık buradayım. Benim için bir hayaldi. Ben hayalimi gerçekleştirdim. Aslında Rizeliyim. Onun için Karadeniz kültürüne zaten meraklıyım ve seviyordum ama Akçaabat oyununa özellikle bu benim tabumda, hayalim ama şimdi buraya geldikten sonra Akçaabat bizim için hani çok daha altta kaldı ve çok daha üzerine tamamlayabildik. Onun için bizim için hem İstanbul'da stres atabileceğimiz, hem vakit geçirebileceğimiz, kendi değerlerimizi koruyabileceğimiz ya da kendimize keyifli bir ortam oluşturabileceğimiz bir yer hazırlıyor. O açıdan gayet güzel.
Sanırım İstanbul'da da başka yok.
Ayrıca hocalarla çok bu tarz yani olanlar da çok devam etmiyor açıkçası. Yani hani düz horon istiyorsanız evet bir şekilde devam ediyor ama çok uzun süre böyle 10 yıldır buraya gelenlere bakarsanız genel hepsi çok eski zaten. Çok eski olmasının sebebi hem burada kurduğumuz birliğin düzenin de çok etkisi var. Buranın bize sağladığı düzenin de çok etkisi var. Öğrendikçe ya da yapabildikçe daha üstüne de çıkabilme kapasitesini düşünüyorsunuz. Ya bunu yapabiliyorsam daha iyisini de yapabilirim gibi. Ama devamlı öğrenmeye açık olan ve bitmeyen de bir durum. Hani 10 yıldır buradayım mesela. 10 yıldır durum yok mu? Hayır, daha çok daha öğrenmem gereken kısımlar olduğunu hocalarım sayesinde görüyorum zaten.
Gittikçe hızlanıyor musunuz?
Daha tabii tabii gittikçe hem hızlanıyorum.
<laughs>
Ayak hareketiniz, her şeyiniz ritme ayak uyduruyorsunuz. Artık ritmi duyma şekliniz bile değişiyor. Yani kulağınızın ya da bedeninizin verdiği tepki değişiyor tamamen. Tamamen müzikle iç içe oluyorsunuz. O ritme ayak uydurmaya başlıyorsunuz. Öyle olunca da gayet keyif alıyoruz.
Haftada bir gün mü yapıyorsunuz?
Haftada bir gün ders olarak yapıyoruz ama bizim çeşitli de etkinliklerimiz oluyor. Onun haricinde muhabbet geceleri yapıyoruz. Hepimizin bir arada toplandığı, kendi özel günlerimizde yine beraber kutluyoruz. Aileden biri gibi her etkinliğimizi burada yapabiliyoruz yani hep beraber. Öyle olunca bizim bir de gecelerimiz de var. Gecelerimiz de çok eğlenceli geçiyor. Çalgılı, sazlı, sözlü. Hani bir şey yapalım, saz söz dinleyelim dediğimiz zaman gelip burada hepimiz oturup keyifle vakit geçirebiliyoruz. Yani hem yöresel türküleri dinlemiş oluyoruz, hem yöresel kaidelerimizin de farkına varıp onları da kulak aşinalığı olmuş oluyor. Çünkü bunlar çok böyle bantlardan duymaya alışkın olduğumuz tınılar değil. Öyle olunca onların aktarımı için de bizim için çok iyi oluyor. Çok keyif alıyorum. Yani benim için hayaldi gerçek oldu, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Hayalimi gerçekleştirdim burada.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Sırada sıradan. Farklı bir şeye geçelim mi acaba biraz böyle giderek? Hadi bir nasıl yap? Çok da camı görmeyelim sanki. Biraz arkada insan kalabalığı iyi derinlik şey yap.